Altay E-Spor takım oyuncularıyla birlikte dominasyon, maç kaybetmeden on maç galibiyet serisi. Evet, başlatalım. Zıplama lan.
Nice.
Bugün böyle bir mağlubiyet almayız gibi geliyor. Aha, yirmi ikiye iki takım. Hafiften bir gerilirim.
Öldü. Ay.
Oo, düşen var. Bitir. Eline sağlık, eline sağlık, eline sağlık. Devam et. Evet.
Sakin ol.
Sen de. Çok kolay, çok kolay.
Çok iyi be.
Set çizdik hemen tak tak tak.
Neler oluyor?
Güzel, güzel, güzel kazandık. Önceden söylerim bazı şeylere.
Kiralayayım mı?
Kim forvete?
Ben gireceğim.
Oldu, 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 oldu.
Kötü bu arada. Eline sağlık be.
Bazı şeyleri olmadan söyleyeceksin.
Vallahi.
ona sıfır diyelim. Tatlı bir şekilde bu defteri kapatalım.